Herkese merhaba arkadaşlar Starşçı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp ve Ayça Turan çiftinden yeni görüntüler geldi. Birlikte görüntülenen çiftimizin arabadan olan yeni görüntülerini sizler için bir araya topladım. Alp Va ve Ayça Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.